Merhabalar, bugün altı Şubat Kahramanmaraş depremlerini ve bundan etkilenen kadınları konuşmak için e, buradayız. E, arkadaşlarımız Yonca Cingöz ve Elmas Yılan bizlerle. Onlar bize e, deprem bölgesinde edindikleri gözlem, gözlemleri aktaracak.
Kendimden kısaca bahsetmek gerekirse, e, bağımsız feministim ve Afet İçin Feminist Dayanışma'nın e, gönüllülerinden biriyim. Aynı zamanda Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı'nda cinsel sağlık ve üreme sağlığı üzerine, kadın sağlığı üzerine de e, savunuculuk çalışmaları yürütüyorum.
Ben de Elmas, ben de feminist olarak adlandırıyorum kendimi. Ben de Afet İçin Feminist Dayanışma grubuyla birlikte aslında Adıyaman deprem bölgesine gitme fırsatı bulan kişilerden biriyim. Şiddetsizlik Eğitim Araştırma Merkezi'nde iletişim koordinasyonu yapıyorum. Şiddetsiz eylem ve şiddetsiz örgütlenme ile ilgileniyorum. Afet İçin Feminist Dayanışma, işte bağımsız feministlerin, sivil toplum örgütlerinden insanların ve kadın örgütlerinden insanların bir araya geldiği bir dayanışma grubu esasen. Bu depremden sonra bir araya açık çağrıyla gelen bir grup ve gönüllü bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor.
Yani hem uzaktan deprem bölgesine yapabileceğimiz destekler için o bölgedeki sivil toplum kuruluşları ve aktivistlerle koordineli bir şekilde çalışan bir grup. Hem de aynı zamanda Hatay'a ve Adıyaman'a hem dağıtım için hem de Adıyaman Kadın Çadırı için gönüllü gruplarla e, gidiyoruz rotasyonlu bir şekilde. Biz e, Elmas'la ikimiz de Adıyaman'ın merkez mahallelerinden Narlıkuyu'da bir çadır kentte bulunan e, kadın çadırındaydık. Biraz aktaracağımız e, deneyimler, gözlemler de oradaki geçirdiğimiz bir haftaya dayanıyor olacak. E, yakın bir tarihte döndük, birkaç gün önce döndük ikimiz de. E, oradaki yakın tarihli deneyimlerimizi aktarıyor olacağız size.
Ne tür çalışmalar yaptınız, hangi sonuçlar elde ettiniz, yarattığınız etkiler neydi? Bunlardan bahsedebilirsiniz.
Yani Kadın Çadırı bir Mart'tan beri e, aktif. E, dediğim gibi bir haftalık e, rotasyonla gönüllü grupları gidip geliyor ama e, bir grup dönmeden diğer grup gidiyor ve birbirimize aktarım yaparak e, ayrılıyoruz oradan. E, temel amacımız aslında oradaki kadınların ve kız çocuklarının e, ihtiyaçlarını görmek, e, sorunlarını görmek, e, bir dayanışma kurmak, e, birebir temas edebilmek. E, ve aslında hani ağırlıkla şu an bölgede süren yardım ilişkisinin de ötesinde e, bir dayanışma e, kurabilmek e, ve buradaki deneyimlerimizi de aslında feminist politikaya taşımak, sahadan feminist politikayı beslemek gibi bir e, amacı da var çadır çalışmasının. E, işte bir Mart'tan beri birçok grup gidip geldi ve bunun aynı zamanda burada biriken e, notların ve deneyimlerin de raporlaştırılması üzerine çalışılıyor şu anda.
Aslında bir Mart'tan beri Çadırkent'teki ihtiyaçlar da dönüşüyor ve değişiyor.
Eee, ve orayı anlamamız ve anlamlandırmamız da aslında bu diyalogla ve o kadınlarla temasımızla birlikte güçleniyor bence.
Depremin üzerinden yaklaşık bir buçuk ay gibi bir süreç geçti. E, bu süreçte bazı yardımların azaldığını vesaire duyuyoruz. E, önümüzdeki süreçte peki sizin yapmayı planladığınız, e, bazı etkinlikler var mı? Ne tür yardımlar yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani bizim e, temel önceliğimiz e, aslında yardım dağıtımı değil e, ama elbette ki hani oradaki kadın ve kız çocukların ihtiyaçlarını e, belirlediğimiz ölçüde e, buradan e, bağımsız kadınların, feministlerin kendi e, biriktirdikleri kaynakla e, malzeme alıp göndermeye çalışıyoruz. Ama oradaki hani temel çalışmamız, odağımız bu değil. E, belli bir süre daha muhtemelen yardım sağlamaya çalışacağız, devam edeceğiz ama bundan sonraki süreçte e, biraz daha hani e, işin savunuculuk tarafına da hani ana grup olarak kayılabileceğini düşünüyorum ben kendi adıma. E, ama tabii ki tartışılarak ilerleniyor. E, büyük bir grubuz, büyük bir gönüllü grubuyuz orada. dört yüz küsur kişinin bulunduğu.
Ee, peki öncelikle kadının deprem bölgesinde yüklendiği ağır sorumluluktan bahsetmek istiyorum. Ee, yani yaşanan felaket sonrası elbette tüm depremzedeler, e, büyük mağduriyetler yaşadı. E, ancak kadınların depremzede olmanın da ötesinde ataerkil toplum geleneklerinin de etkisi var tabii bunda. E, bölgedeki çocuklar, yaşlılar, engelli bireylerin de bakımından hani sorumlu tutuldular. E, ve bu nedenle de kendi, yani hem kendi ihtiyaçları hem de çocuklar ve, e, bakıma muhtaç, e, yakınlarının da ihtiyaçları için mücadele vermek durumunda kaldılar. E, bu nedenle depremlerin, e, kadınlar üzerinde diğer depremzedelerden farklı olarak nasıl bir etkisi oldu? Bunu sizden dinleyebilir miyim?
Evet, yani öncelikle gerçekten bakım emeğinin arttığını bariz bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Yani çadır koşullarının, eee, getirdiği, eee, durum da var ve o afetle karşılaşmanın getirdiği durum da var. Yani bir kadının gününü sabahtan akşama kadar düşündüğümde, eee, liste bitmiyor. Yani sabah kahvaltıyı düşünmek ve o kahvaltı için bazen işte bardak bulamadığında o bardağı bulmak, çayı demlemekle başlayıp işte sonra eğer bir, e, o bardak atık değilse onu yıkayıp kaldırdığı, e, ve sonra işte çocukların temel ihtiyaçlarını gidermeye çalıştığı. E, bizim kaldığımız Çadırkent bölgesinde işte şey, e, e, evdeki yaşlılarla birlikte yaşayan kadınlar da vardı. E, e, onların işte temel ihtiyaçlarını gidermekle uğraştıkları, e, ve günün tamamını bu şekilde devam ettirdikleri, işte, ım, Bizim olduğumuz dönem çamaşır makineleri çalışmıyordu. İşte çamaşır yıkamakla başlayıp onların kurumasını takip etmek, işte bulaşıkları temiz bir yerde hijyenik bir şekilde tutabilmek, çadırın içini temiz tutabilmek. İşte mesela şey bile sorun oluyor orada. Bir tane sabah uğradığımız çadırlardan birinde çay dökülmüş. Evde olsak ne, ne yaparız onu? İşte bir bezle sileriz, kurur ve gider o. Ama işte çadırın yerleşimiyle de ilgili bir sürü şey olduğu için orada işte yalıtım malzemesi, kilim, e, dolayısıyla aslında teknik olarak da bir sürü zorluğu getiriyor. Yağmurlu bir havada e, o çay dökülen alanı e, bir süre kullanamadı e, o kadın ve onun için halı bulması gerekti ve yeni bir ihtiyaç doğdu ve bu ihtiyacın peşine düşmesi gerekti gibi. E, aslında şey, e, bence artan yük ve bakım emeği de katmanlanıyor e, bu durumda. E, bir de e, bizim gözlemlediğim, benim gözlemlediğim yerde şey vardı, yani evin bütün ihtiyaçlarını talep eder e, durumda ve gözetmesi gereken durumda e, olan kişiler kadınlardı. E, bir de işin bu yanı var. Yani hem o evi gözetmek, e, işte güvenli bir alan e, oluşturmak ve orayı öyle tutmak, hem de dışarıdan ihtiyacı talep edebilmek ayrıca bir e, yük bence.
Yani bir psikolojik yük de var tabii. Hani kadınların deprem bölgesinde yaşadıkları ve e, üzerlerindeki yükü düşündüğümüzde, yani herkes gibi aslında tutulamayan bir yasları var. Bu yoğun tempo içinde, yoğunlaşan emek üzerinde e, durup düşünemedikleri, hani bir an bile durup düşünemedikleri bir tempo, e, bir yorgunluk söz konusu fiziken zaten. Dolayısıyla e, yani kendilerini ifade edebilecekleri, durup dinlenebilecekleri, yaslarını yaşayabilecekleri bir ortam yok. E, tüm ailenin e, esenliği e, sü- sürebilmesi oradaki e, günlük akışın onlara bağlı. E, dolayısıyla böyle ertelenmiş bir e, psikolojik yük de var. E, kaygı ve belirsizlik hali, yani evlerini terk etmiş e, ama şehirlerini terk etmek istemeyen ve çadır koşullarına razı olan da bir sürü e, kadın var. E, yani korkuyla e, girip çıkmak durumunda kalanlar çok evlerine, çamaşırlarını yıkayabilmek için, çocuklarına banyo yaptırabilmek için orta veya e, hafif hasarlı evlerine girip çıkan insanlar var ki aslında e, çok fazla deprem anına ve sonrasına dair korkularıyla ilgili e, anı dinledik biz e, bu insanlardan. Ona rağmen oraya her hafta girilip çıkılıyor çok korkarak. E, yani bitmeyen bir kaygı ve geleceğe dair de müthiş bir belirsizlik ve bunun yarattığı bir yani yaşama dair bir anlamsızlık duygusu var. Hani böyle zorlu bir ruh hali içerisinde de bu bahsettiğimiz tüm bu işleri katlanarak yapmak gibi bir e, yükümlülüğü var kadınların. Hani çocukların duygusal durumunu, sağlığını, beslenmesini düşünmek de buna dahil.
E, gerçekten e, her anlamda zor bir yaşam şu an. E, ödenecek borçları var. Bununla ilgili özellikle kiracıların veya kredi borcu çekmiş olanların ciddi kaygıları var. Hukuki desteğe de ihtiyaçları var. E, yani saymakla bitmeyecek e, sorunlar var gerçekten kadınların sırtında yük olarak.
Biraz da güvenlik endişelerine değinmek istiyorum. Yani birçok anlamda kadınların e, güvenlik endişesiyle karşı karşıya e, olduğunu biz e, öğrendik. E, öncelikle bu çadır tedariğinde yaşanan bazı sorunlar e, vardı. E, ve bu sorunlar nedeniyle e, kimi yerlerde, hani Adıyaman'da durum e, bu şekilde miydi? Hani belki siz aktarırsınız bana. E, bazı yerlerde bir çadırda kalan insanların sayısı yirmiye ulaşıyor. E, ve bu tür kalabalık çadırlarda kalan e, kadınlar da gerek kendileri gerek de e, gerekse çocukları için e, bazı endişeler yaşamışlar, bazı e, zor durumlarla karşılaşmışlar diye öğrendik. E, bu konuda sizin gözlemleriniz oldu mu ya da ne gibi zorluklarla karşılaşıldı? Aktaracağınız bir şeyler var mıdır?
Şimdi kadınlarla konuştuğumuzda başka şeyler çıkıyor bir yandan da ortaya. Yani bir gönüllü azlığının yarattığı ve o iş bölümünün e, de etkisiyle birazcık da biraz da aslında çadır kentin yapısal sorunları nedeniyle ortaya çıkan güvenlik problemleri. En akılda kalanlardan birisi şeydi, e, geceleri tuvalete çıkmıyor kadınlar. E, Çünkü birazcık da yapısından bahsedeyim. Bizim bulunduğumuz çadır kentin bir tane yol var, ana yol. Ana yolun kenarında işte tuvaletler, banyo gibi böyle o ihtiyaçları gidereceğimiz yerler var. E, Ve sonrasında insanların kaldıkları çadırlar başlıyor. Çadırların ortasında da mutfak alanı var. E, Şimdi böyle bir yapıda gece işte tuvalete uzak bir yerde kalan kadın, yakın bir yerde de olsa tuvalete çıkmakla ilgili çekince yaşıyor. Çünkü gideceği alan aydınlık bir alan değil. Yani o bir kere yürüyeceği yol, oraya kadar gideceği yol aydınlık bir yol değil. Bir diğeri de şeyden bahsetmişlerdi. Yani o yola yakın olması, şeyi anlıyoruz biz de, çadırlardan uzak olacak tuvalet tabii ki. Ama yola yakın olması şöyle bir şey doğuruyor. Acaba kaçırılır mıyım? Bir şey olur mu orada? Şimdi gece gideceğim, birisi sesimi duyar mı? Çünkü bir yandan da akan bir yol orası. Böyle bir şeyle karşılaştık. Ya bunun sonucunda da işte sistit, mantar gibi aslında e, idrar yolu enfeksiyonu gibi e, sorunlarla da karşılaşabiliyoruz uzun vadede. İşte yolu ışıklandırmak, tuvaletle yolun bağlantısını kapatmak gibi aslında uzun vadede değiştirilmesi gereken yapısal pek çok şey var bence.
Bir de şey, eee, bizim çadır kentte şey var, eee, geceleri nöbetçi dolaşıyor iki tane, üç tane. Kadınlar şey önerdi, eee, erkek nöbetçiler, eee, kadın nöbetçi de olsa daha rahat olabileceğini konuştuk mesela. Eee, böyle sistemlerle, eee, bazı sorunlar çözülebilirmiş gibi geliyor.
Ben de şeyi eklemek istiyorum. Aslında hani güvenlik kaygısıyla bağlantılı bir de mahremiyet ihtiyacı da var kadınların. Yani mahremiyet kaygısı da diyebiliriz buna. Çünkü yani bütün çadır kentlerde ya da deprem bölgesinin genelinde tabii gönüllülerin ağırlığı erkek e, ve kamusal alanı yani onlar dolduruyor. E, ve buralar muhafazakar bölgeler genel olarak. E, dolayısıyla hani kadınların hem kendilerinin rahat hissetmemesi nedeniyle hem de e, evin erkeklerinin, e, büyük oğullarının ya da eşlerinin getirdiği denetim ve kısıtlama nedeniyle kadınlar zaten çadırdan e, vakit bulsalar dahi çok sınırlı şekilde çıkabiliyorlar. Yalnızca işte Elmas'ın bahsettiği gibi yardım talepleriyle, malzeme taleplerini iletmek için çıkabiliyorlar ağırlıkla. E, ve aslında e, kendilerini daha rahat hissedecekleri, e, sosyalleşebilecekleri, biraz daha orada ortak alanı kurmalarına müsaade edecek tanışıklık yaşayabilecekleri, yani o iki üç ay aynı aileden iki üç çadırın yan yana dizildiği ve sadece kendi aile bireyleriyle görüştükleri e, sınırlılıktan çıkıp biraz çadır kentteki kadınlar olarak e, iletişim kurabilecekleri bir alana da ihtiyaçları e, var. Aslında biz orada kadın çadırında bunu da sağlamaya çalışıyoruz.
Peki birazcık da ihtiyaçlara erişimden söz etmek istiyorum. Ee, sizin gözlemlerinize dayanarak, e, yani kadınların kişisel ihtiyaçlara erişim sürecini birazcık değerlendirmenizi rica edeceğim. E, P E D başta olmak üzere birçok ihtiyacın göz ardı edilmesinin de ötesinde kadınların marjinalleştirildiğini gördük. E, yardım sağlayan kuruluşların ve devlet yardımlarının bu ihtiyaçlara yönelik tutumlarını e, değerlendirebilir misiniz?
Yani bizimki tabii çok çok büyük çaplı, geniş bir alanı kapsayan bir çadır kenti olmadığı için, hani bizim elli üç çadırlık bir çadır kentte bulunduğumuz için hani o alana bir miktar hakim olmak, oradaki çadırları iyi kötü tanımak ve birebir iletişim kurma şansımız da olduğu için depodaki e, ilişkiye de o yansıdı ister istemez. E, bu da bir rahatlık sağladı. Yani tanıdığı kişiden istiyor ve takibinin yapılacağına dair bir fikri var karşıdaki kişinin. E, iç çamaşırı gibi, ped gibi söylenmekte normalde zorluk yaşanan ihtiyaçlar e, rahat bir şekilde talep edilebilir hale gelmişti bizim oradaki varlığımızla beraber. Yani depoda sürekli görev almakla ilgili bir şey bu aynı zamanda. Yani e, buna biz de gönüllü olduk ve oradaki koordinasyonun günlük işlerine de katıldık. Bunlardan en temel, temel olanı da depoda çalışmaktı aslında tüm gün. E, bu kadınların e, ihtiyaçlarını karşılamalarında olumlu bir etken oluyor gerçekten.
Hı Bir şey geldi aklıma. Diğer çadır deneyimlerini duyduğumuzda işte, e, yakın bir yerde başka bir çadır kent vardı. E, ve orada, e, ilk günden beri işte bir sağlık çalışanı oradaydı. Aynı zamanda aslında bu işin aktivizmini de yapıyor. Hmm, Şimdi hem sağlık çalışanı olmasından doğru, şimdi işte görünümü atanmış bir erkek ama o orada bir sağlık çalışanı ve diyaloğu başka bir yerden kurabiliyor, e, kadınlarla. Dolayısıyla o diyaloğu nasıl kurduğumuz doğrudan onun insanların ihtiyaçlarını ifade etme biçimlerini de etkiliyor. E, orada mesela bir market sistemi oluşturmuşlar. Her, her şey açık rafta görünüyor. E, ve kadın işte pedi gösterip pede ihtiyacım var deyip ondan isteyebiliyor. Çünkü dinamiği değiştirmişler orada. E, birazcık böyle pratiklere ihtiyacımız var galiba diye düşünüyorum ben de.
E, şu anda kadınların deprem bölgesinde e, en son e, güncel ihtiyaçları nelerdir? Son durumları nelerdir? Buna dair bir değerlendirme yapabilir misin?
Yani hijyen konusu e, sorun olmaya devam ediyor ve o sorun olmaya devam ettikçe aslında e, çamaşır yıkamak çok büyük bir sorun olmaya da devam ettikçe aynı zamanda. E, ne kadar iç çamaşırı gönderilse de bunlar yetersiz kalıyor. Çünkü bir kullanımlık hale geliyor bunlar ya da e, sürekli yıkanamıyorlar. E, dolayısıyla hani sağlık sorunları baş gösteriyor. Yani kadınların sağlıklarını korumak için sağlık hizmetine erişim gibi temel bir ihtiyaçları da doğuyor bu sırada. E, hijyen ürünlerinin e, yanı sıra. E, yani sağlık konusuna girmek gerekirse e, demin Elmas'ın bahsettiği gibi işte su içmemekten, tuvaletin hijyeninin tam sağlanamamasından kaynaklı vajinal enfeksiyonlar, idrar yolu problemleri olabiliyor. E, onun haricinde e, kadın sağlığıyla ilgili e, ihtiyaçlar da çadır kentin içerisinde giderilemiyor. Yani e, orada da çünkü sağlık personeli de yine kısa süreli gelen gönüllülerden oluştuğu için yine Sağlık Bakanlığı'nın bir düzenlemesi ya da sistematik bir e, sağlık hizmeti verilemediği için e, sadece acil bazı küçük müdahaleler yapılabiliyor ve onun dışındaki daha kapsamlı hastaneler, sağlık birimleri hem sayıca az, birçoğu hasarlı hem de uzaktalar ve e, transferle ilgili de e, zorluk yaşanıyor. E, dolayısıyla kadınların, birçok gebe kadın vardı orada. E, bazılarının şeyi de doğumu da yakın ve e, gebe takiplerini yapmakta zorlanıyorlardı mesela. Yani kadınlar genel olarak aslında e, ve tabii ki afet sonrasında daha da yoğun bir şekilde e, sağlık problemleri kronik hale gelip hani günlük iş akışlarını etkilemediği noktaya kadar doktor yüzü görmüyorlar aslında. E, gebelik, istenmeyen gebelik e, riski bildiğimiz gibi afet dönemlerinde yükseliyor. E, cinsel aktivite artıyor, doğurganlık artıyor, bu küresel araştırmalarda gösterilmiş bir şey. Yine burada da bunu yaşıyoruz, yaşayacağız. E, ama gebeliği önleyici yöntemler, e, jinekolojik muayene, takip için bir hizmet e, almak çok zor gerçekten deprem bölgesinde, çadır kent koşullarında.
E, bu malzemelerin hani devletin zaten öncesinde de ücretsiz sağlamadığı, yıllardır sağlamadığı bir hizmet bu ve şu anki koşullarda daha da kötü tabii ki. Ve bunun sonucu da istenmeyen gebelikler, e, istenmeyen çocuklar ve anne bebek ölümlerinin, hastalıkların artması gibi sonuçlar da bekleniyor. O yüzden bu konuda da gerçekten acilen bir adım atılması gerekiyor, bu hizmetlerin daha ulaşılabilir olması için.
Evet, ben de şeyden yola çıkacağım. Bu ihtiyaçlar her e, yeni güncellendiğinde Afet İçin Feminist Dayanışma bir ihtiyaç listesi yayınlıyor aslında. E, Afet İçin Feminist Dayanışma e, Facebook grubunda da web sitesinde de e, böyle güncel ihtiyaçları paylaşıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi mevsim değişiyor ve dolayısıyla kıyafet ihtiyaçları da farklılaşıyor. Bizim bulunduğumuz çadır kentte de diğer birçok çadır kentte de hali hazırda kıyafetle ilgili sürdürülebilir yöntemler yok. Yani o çamaşır makinesini su nedeniyle efektif bir şekilde kullanamıyorlar. Bununla ilgili çalışmalar başladı ama e, yani şey bir çocuk giysisi ve artık yazlık giysilere ihtiyaç olmaya başladı. E, böyle şey temel bir yerden bahsediyorum. Böyle sor, sorduğunu düşündüğüm için Dilan.
Tabii ki.
E, heh, <laughs> tamam, böyle devam edeyim. E, onun dışında e, artık yavaş yavaş işte pijamaları da yine bahar ve yaz ayları için pijamaya ihtiyaç. E, ve aslında artık termal olmayan mevsimlik çoraplara, terliklere ihtiyaç e, çıkmaya başladı. Bir de e, bölgede yavaş yavaş e, şey bit yaygınlaşmaya başladı. İşte bit şampuanı da evet, şu dönemdeki temel ihtiyaçlardan birisi.
Ben bir şey ekleyebilirim. Yani bu aslında e, afet dönemlerinde gönderilen yardımlarda sıklıkla hani haberlerde de dile getirilen bir konu. Hani kıyafetlerin ikinci el veya kirli, delik deşik bir e, kullanılmış kıyafet gönderilmesi meselesi. Orada depo çalışmasında biz bununla da çok karşılaştık. Yani diğer bütün ürünler sıfır ama giysilerde maalesef çok az sıfır ürün vardı. E, beden sıkıntısı da vardı ama e, gelen ikinci el, e, hele ki yıkanmamış ürünleri bizim hani insanlarla paylaşmamız e, bizim için de çok zorlayıcı oluyor. Onların da zaten ihtiyacını karşılamıyor. Bunu da buradan tekrardan hatırlatalım bu vesileyle.
En genelde bütün çadır kentlerde kadınların güvenli alana ve diyalog kurabilecekleri insanlara ihtiyacı var bence.
Ben son olarak çocukların ve gençlerin ihtiyaçlarına da, e, değinmek istiyorum. E, burada, e, çocukların, gençlerin, genç kızların ya da öğrenci olan, e, neslin, e, nelere ihtiyacı var ya da onlar ne tür zorluklarla karşılaşıyorlar? Onlardan da kısaca bahsetmeniz mümkün mü?
Yine tekrar bizim çadır kentin yapısından bahsedeceğim. Ee, kadın çadırı var ve kadın çadırının yanında bir de aslında çocuk, Diyarbakır Çocuk Vicdanı'nın kurduğu bir çocuk çadırı var.
Orada işte oyun oynayabilecekleri, vakit geçirebilecekleri güvenli bir alan var. Ama bunun her çadır kentte olmadığını ve işte hak temelli bir yaklaşımla yapılmadığını da az çok biliyoruz. Bir böyle bir yerden ihtiyaç var. Yani yine çocuklar için güvenli alana ve bu güvenli alanın hak temelli bir yerden kurulmasına ihtiyaç var. Şimdi aslında çadır en azından bizim bulunduğumuz yerde sınır yoktu. İşte çitler yok. Dolayısıyla ve bizim bulunduğumuz çadır kent hemen altında bir çadır kent daha var. Ee, ve çocuklar gelip gidiyorlar, oraları dolaşabiliyorlar. Ve gün içinde de yani şimdi biraz önce de bu bakım yükünden ve emek yükünden bahsettik ya. Dolayısıyla kadınların takip etmesi de kolay olmuyor her zaman. Gün içinde refakatsiz çok çocuk görebiliyoruz alanda. Ee, dolayısıyla o alanı da birazcık daha güvenli hale, fiziksel koşulları güvenli hale getirmek, çocuk dostu hale getirmek işleri kolaylaştırır diye düşünüyorum.
Yani çocuklarla gençlerin sorunları dediğimizde aslında eğitim hakkından mahrum kalmanın getirdiği sorunu da mutlaka dile getirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Elmas'ın bahsettiği gibi bizim çadır kentte gerçekten çok iyi çalışan bir çocuk e, ekibi vardı. E, dolayısıyla okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocukları e, orada güvenli bir alan oluşturup çok kaliteli vakit geçirmelerini ve birebir tanışıklık sağlayıp aslında güvenliklerini de bir ölçüde sağlamayı başaran bir grup orası. Bu bizim şansımızdı. Bu her çadır kentte olan bir şey değil. Ee, öte yandan bu çocuklar da dahil olmak üzere ama özellikle de on iki yaş üstü ortaokul, lise öğrencileri ve genç yetişkinler, bekar kadınların, üniversite öğrencilerinin e, eğitim hayatı sekteye uğramış vaziyette bir anda. E, ve tabii özellikle de ergenlik çağındakiler e, bir travmayı da çocuklara göre daha bilinçli bir şekilde e, yaşıyorlar diye düşünüyorum. Yani e, birçok okul arkadaşlarını kaybettiler. E, şehirlerini, evlerini, arkadaşlarını kaybetmeyi daha bilinçli ve daha ağır bir şekilde tecrübe ediyorlar. Dolayısıyla hani çadırdan çıkmıyor çoğu zaman bu gençlerde. E, kimilerinin e, online eğitim sürdürebilecek elinde aracı da yok. Olanların da aslında psikolojik desteğe ihtiyacı var böyle bir motivasyon bulabilmek için. E, bu motivasyonu bulabilmiş az sayıda gencin de e, sessiz, rahat bir çalışma ortamına, böyle bir ortamın kurulmasına ihtiyacı var. Çünkü elinde dijital aracı olsa bile çadır koşullarında çalışmak gerçekten çok zor. Her çadırda en az dört çocuk, iki yetişkin var, yani altı yedi kişi kalıyor. E, dolayısıyla bu konu üzerine hani sivil toplum olarak da acilen e, düşünüp adımlar atmamız faydalı olur diye düşünüyorum.
Peki, bugün o zaman bizle paylaştığınız bütün gözlemleriniz, değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız. Çok sağ olun. Hoşça kalın.